Evet, canlı yayını tekrar kapattık, açtık. YouTube bu aralar galiba bizi pek önermiyor. Fazla izleyicimiz olmuyor. Belki de insanlar artık tatilde oldukları için olabilir. Bilmiyorum. Ya da işte dediğim gibi YouTube önermiyor da olabilir. Pek izleyici gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi hoş geldin abi. Evet, halk yok. Halk gelmiyor artık. YouTube bizi önermiyor demek ki. Olabilir. Aslında pazar günü bugün ama demek ki yani insanlar şeye de yazlığa da gitmiş olabilir. Arkadaşlar okul açılma zamanları ya. Aynen, millet denizde olabilir. Yani tatilde, denizde işte artık okullar açılma zamanları. İnsanlar diyor son demlerini diyor yaşayalım tatilin. Ondan da olabilir. Haklılar da yani. Hoş geldin Edward Kuller kardeşim. Abi sen çok kaliteli bir insan. Teşekkür ederim kardeşim benim. Bu sizin güzelliğiniz, sizin kaliteniz. Ama çoğu da kızıyor işte bize. Boş konuşuyorsun diyor, boş kovansın diyor. Yani herkesin bir bakış açısı var. Bazısına göre iyiyizdir, bazısına göre kötüyüzdür. İnsanoğlu yapacak bir şey yok yani. Ben insandan anlarım diyor. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar bizim, yani bilmiyorum ama bizim Türk toplumu aslında çok, özellikle Anadolu, Doğu halkı <coughs> çok misafirperver, iyi insanlar. Fakat bu son zamanlarda benim böyle dikkatimi çeken bir şey var. Bizim halkta mı bir bozulma var yoksa dışarıdan buraya gelenler midir, nedir? Yani bir toplumda bir bozulma var arkadaşlar. Yani böyle ne bileyim, bence bir insanı merhaba demiş Erdem Sürmak kardeşim. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Ben Diyarbakırlıyım demiş. Diyarbakır'a selam olsun kardeşim benim. Diyarbakır zaten benim gittim ben kaldım Diyarbakır'da. Çok beğenmiştim. Yani küçük İstanbul. Orada bilardo milardo oynardım. Arkadaşlarım falan olmuştu böyle. Yani güzel yer, insanı güzel. Sanki böyle Diyarbakır'ın insanı, hani oradaki insan ayrı, büyük şehirdeki Diyarbakırlı ayrı gibi gelirdi bana. Yani oranın insanı gerçekten çok, yani Diyarbakır'ın insanı Diyarbakır'da daha da şey yani böyle misafirperver, ne bileyim daha bir değişik yani. Sen ne anlatıyorsun be abi, gözünü seveyim be abla demiş Sezai. İşte kitabın ortasından girersen bir şey anlamazsın kardeş. Diyarbakır yorumlar lay ha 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 demiş. Diyarbakır'da kaldım. Dediğim gibi Diyarbakır'da işte dikkatimi çeken şeyler ciğer olmuştu sabah kahvaltıda. Sonra acur. Salatalığın daha değişik bir modeli. Acur çok satılır Diyarbakır'da. Sen daha iyi bilirsin Diyarbakırlı kardeşim. Acur çok satılır. Bir de öğlen yemeğinde lokantaya giderdik mesela. Lokantanın kapısında sıra beklerdik ki içeridekiler kalksın biz gidelim içeri oturalım. Böyle 2-3 defa devir daim olurdu öğlenleri. Oranın değişik bir yemek kültürü de var yani. Diyarbakır böyle. Artı insanları çok böyle modern, ne bileyim nasıl söyleyeyim ben yani. Aynı İstanbul gibi yani. Güzeldi yani, bayağı güzeldi. Bakü'den selamlar demiş Ziko kardeşim. Bizden de Bakü'ye selamlar. Bütün Azeri kardeşlerimize selam olsun. Bugün bilmiyorum, insanlar işte geliyor böyle yayınlara arkadaşlar. Ya bugün değil, her zaman yani daha doğrusu. Dayı sen ne anlatıyorsun diyen mi tutarsın? İşte yok bu yaşında niye sen canlı yayın açıyorsun diyen mi istersin? Ne bileyim böyle kendi kendine bir aşağılama kalkan mı ararsın? Her çeşit model var arkadaşlar insanlarda. Her çeşit model var. Bir şey diyemezsin. Çünkü insanoğlu kendini yetiştirdiği kadar insandır. Bir de insan olmak zor zanaattır yani.
İnsan olmak için en önemli iki şey vardır arkadaşlar, kriter. Birincisi vicdan, ikincisi saygı. Bunlar olmadı mı zaten insan değilsin. Sen istersen ağzından kuş tut. Umut Kayre Gaz. Abim demiş, adını oku. Okudum Umut kardeşim. Yani demek istediğim, sen hani bir insanı beğenmeyebilirsin. Ne bileyim, seni ilgilendirmeye olabilir oradaki konu ya da diyalog. Ne yapacaksın? Çok zor bir şey değil. Yani parmağından geçeceksin, gideceksin. Sen yayına girip insanlara işte ne bileyim bir şeyler anlatıp aşağılamaya kalkmak falan filan. Belki sen benim karşıma otursan ağzını açamayacaksın, konuşamayacaksın. Alper Bas. Hoş geldin Alper kardeşim benim. Aleykümselam. Sana da hayırlı günler kardeşim benim. Allah kabul etsin. Alper kardeşimiz yine duasını okuyor. Allah kabul etsin. Dediğim gibi arkadaşlar, insanlar işte gelip mesela hakaret edeceğine parmağıyla kaydırıp gidebilir. Ama ne yapıyor? Buraya geliyor, kinini kusuyor. Yani olamadığı insanlar zaten Koppa. Abi ben geldim. Hoş geldin kardeşim. İnsanlar zaten karşısındaki insanlar kendinde olmayan şeyler ister her zaman. 3 dakika içinde canlı yayını kapatmasanız ban yiyeceksiniz demiş Çiçek. Tamam, ban yiyelim, biz kabul ediyoruz kardeşim. Savaş abi beni hatırladın mı demiş. Hatırladım Urfalı kardeşim. Hoş geldin. Al sana ban aha demiş. Alper Bas kardeşimiz dua ediyor. Allah kabul etsin. Dediğim gibi arkadaşlar, yani ben sadece şunu söylemek istiyorum. Hani benim canlı yayınıma değil, kimin olursa olsun. Ya insanlar sizi cezbetmeyebilir konuştuğu hiçbir şey. Yapacağınız şey parmağınıza kaydırın gidin. Yani siz gelip o insana hakaret etmeniz ne bileyim ne işinize yarıyor ya da siz onu ettiğiniz zaman size madalya mı takıyorlar ben bilmiyorum. Siz onları yapacağınız önce bir kendi altyapınızı geliştirmeye bakın. Aslında o yazıların bir kısmı gırgır peşinde. Olabilir kardeşim. Abi beni hatırladın, hatırlaman lazım demiş. Hatırladım kardeşim, daha dün falan konuştuk yani.
Bir de arkadaşlar şimdi dünyada ekonomi biliyorsunuz bu Covid zamanında bozuldu. Bütün dünyada bozuldu ekonomi. Fakat en hızlı toparlananlardan biri Ömrüm Nazlı. Merhaba abi. Teşekkür ederim Ömrüm Nazlı kardeşim. Dünyada dediğim gibi işte ekonomi bozuktu. Şimdi Amerika faiz indirmeye gitmeye başlamış arkadaşlar. Yani bu da ekonomisinin düzeldiğini gösteriyor Amerika'nın. Yavaş yavaş toparlandığını gösteriyor. Çünkü biliyorsunuz ekonomi bozulduğu zaman faiz yükseltilir. Şu anda galiba dünyada en yüksek faiz bizde galiba %50 ile. Daha sonra bildiğim kadarıyla yani Rusya'da %18'de ve Brezilya'da %10'la arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. İnşallah bize de Allah nasip eder, ekonomimiz düzelir. Ve biz de faiz indirimine falan başlarız. Çünkü faiz, şimdi diyeceksiniz ki faiz arttırma nedir, indirme nedir, bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Şimdi Merkez Bankası'nın faizleri arkadaşlar, sıcaklarla nasıl başa çıkıyorsun? Vallahi işte nasıl insan çıkıyorsa biz öyle çıkıyoruz kardeşim. Şimdi bu faiz oranı arkadaşlar. Abi aboneyim sana. Her canlı açtığında geliyorum, beğenip gidiyorum abim. Teşekkür ederim canım kardeşim benim. Sağ ol Ömür Nazlı kardeşim. İnşallah dediğim gibi bizim de Merkez Bankamız faiz indirimine başlar yakında ki tabii bunun olması için ekonomimizin düzelmesi lazım. Şimdi bu Merkez Bankası'nın faiz oranı arkadaşlar, bu bildiğiniz bankalara Merkez Bankaları para verir, para satar. Bundan da bir faiz alır verdiği paradan. İşte bu faizi %50 faizle veriyor demektir bankalara Merkez Bankası arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Aynen Alper kardeşim, doğru söylüyorsun. İnşallah. Evet bak, 1 milyonun 3 aylık faiz getirisi ne kadar demiş. Vallahi onu bilmiyorum. Faiz getirisini falan da. Ben 1 milyonum olsa gidip de bankaya faiz için yatırmam kardeşim. Onu biliyorum yani. Hayat, sabır, şükür, dua kardeşlerim demiş. Eyvallah Alper kardeşim. Doğru.
Arkadaşlar bu yayınlarımız çok düşük birkaç gündür. Onun için fazla uzatmak istemiyorum. Bu yayını 30 dakika yapacağım. 12. dakikasındayız. Yani 18 dakika sonra yayınımızı bitireceğim ben. Çünkü yani pek gelen giden olmuyor yayına. İnsanlar dediğim gibi ya tatildeler ya da YouTube bizi önermiyor. Onun için fazla uzatmaya da lüzum yok. Sen de Allah'a emanet ol Alper kardeşim. Sen de Allah'a emanet ol. Hayırlı günler. İşin gücün rast gelsin. Borsaya yatıran kaybediyor. Edward Cooler. Ya borsaya zaten şu anda para yatırılmaz kardeşim. Ben de borsa oynuyorum yani bazen. Ama ben şu anda borsaya bir kuruş para yatırmam. Bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değil ama dünyada para yatıracağınız zaman arkadaşlar bakın bu ezelden evvele yani daha ilerisine kadar gidecek bir kuraldır. En çok para kazanacağınız şey arkadaşlar topraktır. Tabii herkes toprak alamaz. O kadar parası olamaz, edemez. Ondan sonra da altındır arkadaşlar. Ondan sonra gümüş diye devam eder. Paralar yani bu bildiğiniz işte yabancı paralar arkadaşlar. Ancak sizin kendi paranızın değerini korumanıza yarar. Yatırım diyorsanız yatırım için kullanacağınız şey birincisi dediğim gibi toprak, ikincisi de altındır arkadaşlar. Yani borsa falan bu çok paranız olur. Hani derler ya insanın çok parası olur gider işte onun gibi yani. İşte bir trilyonluk Mercedes'e binen derlerdi işte 50 milyonda kenarda parası vardır. İşte onun gibi işte yatırımınızı yaparsınız, paranız var, her şeyiniz olur. Geriye kalanıyla borsa oynayacaksınız arkadaşlar. Yani borsa pek şu anda şey değil, iyi değil arkadaşlar. <coughs> Yani borsanın zamanı değil daha doğrusu. Evet. Ya yayınımız çok düşük ya. Arkadaşlar bugün erken kapatacağım ben. Yayınımız çok düşük. Ne kadar da sürüm yani. Yeter bence.
Kapatıyorum arkadaşlar ya, boş verin hadi artık. Görüşürüz. Yarın görüşürüz arkadaşlar. İki kişiyle canlı yayın olmuyor.